BENGÜTÜRK T V'de Teknoloji ve Gelecek programına hoş geldiniz. Ben Şenol Vatansever. E, programımızla ilgili detayları w w w nokta teknoloji ve gelecek nokta com adresine ulaşabilirsiniz. Bugünkü gündemimiz yeni sosyal medya yasası. E, biliyorsunuz bugünlerde çok tartışılıyor. Geçmiş dönemde de e, yapılan düzenlemelerle beraber birçok aslında sosyal medya şirketi Türkiye'de temsilcilik açma noktasına gelmişti. Bazı cezalar da uygulanmıştı. Bugün bu konunun detaylarını uzman konuklarımızla beraber değerlendireceğiz. Twitter'dan Teknoloji ve Gelecek hashtag'ine sorularınızı ve yorumlarınızı gönderebilirsiniz. Ben şimdi konuklarımızı tanıtarak başlamak istiyorum. Türk-Alman Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Burhanettin Aykut Arıkan hocamız aramızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Sağ olun, çok teşekkürler. Global Bilişim Derneği BİDER Başkan Yardımcısı ve avukat arabulucu Murat Keçeciler. Murat Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şenol Bey.
Nasılsınız?
İyi, sizler de iyisiniz inşallah.
Sağ olun, çok teşekkürler. E, ilerleyen dakikalarda Marmara Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Ali Murat Kırık e, hattımızda olacak. E, yine ilerleyen e, dakikalarda avukat Sefa Karcıoğlu aramızda olacak. E, şu an DijitalBiz Dergisi editörü Samet Bayrakcı uzaktan bağlantıyla aramızda. E, Samet Bey, sesim geliyor mu? Hoş geldiniz.
Merhabalar Şenol Bey. Geliyor. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Evet, bu hafta gündemde Türkiye'de ve dünyada neler oldu? Buyurun, söz sizde.
Teşekkür ediyorum Şenol Bey. Aslında bu hafta geçtiğimiz haftalara bakarsak daha sakin bir teknoloji gündemiyle karşınızda olduğumu söyleyebilirim. Bugün aslında stüdyoda da konuşulacak olan konuya ilişkin birkaç haberimizle ben de gündemimize başlamak istedim. İlk haber başlığımız aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni sosyal medya yasası ile bu hafta içerisinde yapmış olduğu açıklamalar. E, biliyoruz ki Türkiye'de son haftalarda sosyal medyaya gelecek yeni bir düzenlemeyi bekli- e, bekliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından da daha önce yapılacağı açıklanan bu düzenlemenin detayları hakkında geçtiğimiz günlerde yeni detaylar e, paylaşıldığını sizlerle e, duyurmuştuk aslında yine farklı bir haberimizde. Bu haberimizde de Türkiye'de Sosyal Medya Başkanlığı'nın kurulacağını, troll hesapların deşifre edileceğini ve cezai yaptırımlar uygulanacağı bilgilerini yine burada paylaşmıştık. E, istenilen bilgileri paylaşmayan platformlara ise para cezası uygulanacağı yine elimize ulaşan bilgiler arasına geldi. E, aslında AK Parti cephesinin sosyal medya yasası yerine dezenformasyonla mücadele yasası olarak tanımladığı e, beklenen yeni yasa hakkında bu hafta bazı açıklamalarda bulundu Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan.
E, Twitter gibi sosyal medya platformlarının sadece kuru kuruya bir ofis açmasını kastetmediklerini, gel, e, Türkiye'ye gelerek burada personelleriyle her şekilde bulunacaklarını, herhangi bir ihlal durumunda e, cezası verildiği ve bu cezaları da tahsil edileceği bilgisini paylaştı. Şu an itibariyle baktığımızda Twitter'ın, Facebook'un hiçbirinin herhangi bir yanlış iş yapıldığı zaman muhatap alınabilecek bir özelliği olmadığını ve bizim bunlarla uğraşmayacağımız, gerekirse bedel ödeyeceklerinin bunun da başka çaresi olmayacağını e, şeklinde bazı açıklamalarda bulundu. Ayrıca vatandaşlar tarafındansa e, büyük tepki alan ve henüz netleşmeyen sosyal medya yasası geçtiğimiz günlerde yine sosyal medyanın da gündemine gelmişti. Birçok kullanıcı sosyal medyaya yönelik bu yasaya sosyal medyama dokunma etiketiyle karşı çıkmıştı. Buradan da e, bu sebepten dolayı da vatandaşlar da gerçekten sosyal medya yasası altında oluşacak yeni detayları merakla takip ettiğini söyleyebilirim. Sosyal Medya Kanunu diğer bir haberimiz ise Sosyal Medya Kanunu'ndan yeni detaylar da yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Troll hesapların e, paylaşmayan platformlarının başı ağrıyacağı ortaya konuldu. E, bir süredir yine gündemden düşmediğini söylediğimiz sosyal medya kanunu ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı geçtiğimiz haftalarda. Edindiğimiz bilgilere göre platformlar troll hesapların bilgilerini paylaşmazlarsa üç aşamalı bir ceza ile karşılaşacaklar. Ayrıca son dönemlerde sosyal medya kanunu için Singapur modeli ön plana çıkmış durumda olduğu da yine söylenmekte. Ee, içeriği fazlasıyla merak edilen sosyal medya kanunu önümüzdeki birkaç ay içerisinde hayatımıza gireceğini hepimiz biliyoruz. Henüz netleşmemiş olsa da pek çok detayıyla ortaya çıkan kanun vatandaşları sosyal medyada yapmış oldukları paylaşımlardan e, sorumlu tutacağı e, ortaya konulmuş durumda. Yine edinmiş olduğumuz bilgiye göre sosyal medya kullanımına ilişkin o e, kanun troll hesaplarla mücadeleyi de içereceğini daha önceki haberlerimizde de zaten sizlerle paylaşmıştık. Yani yetkililer dezenformasyonla mücadele için troll hesapların peşine düşeceğini, e, hatta troll hesapların bilgilerini hükümete verilmemesi durumunda da e, sosyal medya platformlarına bazı e, cezalar uygulanacağı yine elimize ulaştı. Buradaki cezanın üç aşamalı e, bir süreci olacağını ve bu sürecin giderek de ağırlaşarak devam edeceği bilgisi paylaşıldı. E, bu cezalardan çok kısa bahsetmem gerekirse de eğer e, troll hesabın bilgisini alamadıklarında platformlardan öncelikle para cezası uygulanacağını, e, para cezasının ardından halen bu bilgiyi paylaşmayan bir platform varsa bu platforma bir reklam cezası, e, yasağı cezası geleceğini, en sonunda hala paylaşmamaya devam ediyorsa platform e, bant genişliği daraltma cezalarıyla karşı karşıya kalacağı e, yine paylaşılan bilgiler arasında.
Ee, diğer bir haber başlığımız ise aslında zaman zaman e, gündem olan WhatsApp'la alakalı ve K V K K ile alakalı. WhatsApp kişisel veriler sebebiyle yine gündeme geldi. K V K K'dan rekor bir ceza e, yediğini söyleyebilirim Şenol Bey. E, Kişisel Verileri Koruma Kurumu K V K K kişilerden rızası alınmadan kişisel verilerin alındığı gerekçe göstererek WhatsApp'a bir milyon dokuz yüz elli bin T L idari para cezası kesti. Kararda WhatsApp hizmet koşulları ve gizlilik ilkesi metinlerinin üç ay içerisinde kanuna uygun hale getirilmesini istediğini de belirtti. Ee, daha önce kişisel verilerin paylaşımını kabul etmeyen hesapları engelleyeceğini duyuran e, ve tepkiler sebebiyle de hatırlayacağız ki çok büyük tepkilere sebep olmuştu bu e, yapmış olduğu duyuru ve sözleşme. E, geri çekmek zorunda da kalmıştı WhatsApp aslında bu sözleşmesini. Yine WhatsApp son dönemlerde Avrupa Birliği ve diğer ülkelerin tehditlerine ve yaptırımlarına maruz kaldığını biliyorduk. E, bu ceza ile birlikte, idari para cezası ile birlikte de bu yaptırımlardan bir tanesi de Türkiye'den gelmiş oldu WhatsApp'a. E, Kişisel Verileri Koruma Kurumumuz verdiği kararda WhatsApp hizmet koşulları ve gizlilik ilkeleri metninin daha yeni de belirtmiş olduğum gibi üç ay içerisinde kanuna uygun hale getirilmesini istedi. E, WhatsApp hakkında yurt dışına veri aktarımı ve temel ilkeler yönünden daha önce de işlet, e, işlem başlatıldığını e, bildirmek isterim. E, kullanıcıların açık rızasını almayarak kullanıcıların kişisel verilerini aldığı gerekçesiyle K V K K tarafından para cezası alan WhatsApp bu konuda henüz resmi bir açıklamada yapmadı. Bunu da ayrıca söylemek istiyorum.
Evet, burada tabii geçen hafta zaten Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanımız Profesör Doktor Faruk Bilir özel konumuzda Ankara stüdyomuzdan yayınımızı yapmıştık.
Ee,
Bu konuyu da ilk defa Bengütürk ekranlarında kendisi canlı yayında ilk ve bildiğim kadarıyla tek dile getirmişti. Detaylarını paylaşmıştı. Burada da sizin de belirttiğiniz gibi bir düzenleme talebi WhatsApp'a iletildi, talimatlandırıldı. Bu noktada da eğer düzeltme olmazsa, gerekli düzeltmeler olmazsa tekrar bu cezaların düzenlenmesi söz konusu olacak. Bu anlamda da K V K K gerçekten o süreci de çok ciddi anlamda yakından takip ediyor durumda.
Kesinlikle öyle. E, zaten aslında baktığımızda WhatsApp e, güvenilirlik konusunda da gündeme gelmesiyle e, çok nadir gerçekleşen de bir durum olmadığı için haberimiz aslında artık sıradan, e, sıradanlaşan bir durum haline gelmiş durumda. E, diğer bir haber başlığımız ise yine aslında K V K K ile alakalı olan fakat dünya gündeminde yer alan bir haberimiz. Çin kişisel verilerin korunması için yeni bir kanun açıkladı başlığıyla e, veriyoruz bu haberimizi. E, Çin kendi teknoloji firmalarının güvenlik önlemlerini arttırmak adına önlemler almasını istediğini belirtti. Bu nedenle de Avrupa Birliği'nin aldığına benzer bir kişisel veri güvenliği kanunu çıkarttığını e, yine bu hafta içerisinde paylaştı. İnternet ve bilişim teknolojilerinin yükselişiyle birlikte Hayatımıza giren kavramlardan biri de biliyoruz ki veri güvenliği oldu. Mahremiyetin korunması, bilgilerimizin güvenliği çok uzun zamandır internet kullanıcılarının aklına takılan sorulardan bir tanesi olduğunu aslında biliyoruz. Ee, daha önce Avrupa Birliği bu konuda oldukça sıkı denetlemeler getiren bir yasa çıkartmıştı. Ee, şimdi de Çin buna benzer bir yasa açıkladı. Ee, ülkede teknoloji firmalarının faaliyetlerine gelen yeni incelemelerin parçası olan yasa, firmaların kullanıcı verileri ile ilgili tüm aktivitelerinin kısıtlamalar ve düzenlemeler getirdiğini söyleyebiliriz. Ee, ülkede bir Kasım'dan sonra geçerli olacak olan yasa, kişisel verilerin korunması kanunu olarak adlandırılacağı da yine e, yapılan paylaşımlar arasında olduğunu söyleyebilirim. <coughs> Ee, yine diğer bir haberimiz ise aslında daha önceki haftalarda detaylarını aktarmış olduğumuz haberimizin devam niteliğinde olduğunu söyleyebilirim Şenol Bey. Burada yine mikroçiplerin kriziyle alakalı bir e, haberimizi paylaşacağım. Mikroçip krizinin acı bilançosu. E, İngiltere'de otomotiv üretimi altmış beş yıl öncesiyle aynı seviyeye geriledi. E, koronavirüs pandemisinin krize soktuğu sektörlerden bir tanesinde mikroçipler olduğunu her hafta neredeyse yer vermeye çalışıyoruz. Şirketlerin üretimi durdurmaları özellikle de otomotiv sektörlerini derinden etkiledi. E, yine elimize ulaşan gelen son haberlerde yaşanan krizin İngiltere'yi ne kadar büyük bir etkisinin olduğunu gözler önüne seriyor. Öyle ki İngiltere'deki otomobil üretimi yaşanan kriz nedeniyle bin dokuz yüz elli altı yılındaki seviyelerine kadar geriledi. Yani gerçekten ciddi bir gerilemeden bahsediyoruz. İngiliz Motor Üreticileri ve Tüccarları Derneği açıkladığı verilere göre Temmuz iki bin yirmi birdeki üretim geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla yüzde otuz yedi düşmüş durumda. Bu durum ihracat rakamlarını da doğrudan etkilediğini söyleyebiliriz. Yapılan açıklamalara göre iki bin yirmi bir yılının ilk yedi ayında yapılan ihracat pandemiden önceki dönem olan iki bin on dokuz yılının yüzde yirmi dokuz gerisinde olduğunu paylaşmak istiyorum. Ee, aslında çip krizi deyip çok basit bir şekilde adlandırabiliyoruz ama bakın bir ülke açısından ne kadar acı bir durumun söz konusu olduğunu e, bazı rakamlarla paylaşmak istiyorum. E, bazı sektör kaynakları İngiltere'de üretimde yüz seksen bin, tedarik zincirinde sekiz yüz altmış dört bin kişiyi istihdam eden sektörün kan kaybetmesiyle işten çıkartmalarının da başlayacağı e, bilgisine yer vermiş durumdadır. <coughs> Çok pardon. E, Alman mahkemesinde e, fenomenlere yönelik reklam kararı. Hatırlarsanız birkaç hafta öncesinde aslında Türkiye'de bununla ilgili bir haber başlığımızı paylaşmıştım. E, Türkiye bununla ilgili e, aksiyonları daha önce almış durumda olduğunu da belirtmek istiyorum. Aynı karara e, benzer bir ilişkin karar da Almanya'dan bu hafta içerisinde geldi. Alman mahkemesi fenomenlere yönelik bir reklam kararı aldığını açıkladı. Sosyal medya fenomenlerinin önerdikleri ürünlerin hangi şartlarda reklam olduğunun belirtilmesi konusunda Alman mahkemesi tarafından bir karar alındı. Karara göre fenomen bir getiri kaynağı olan veya reklam olduğu açıkça anlaşılan paylaşımlara reklam etiketi konması gerektiği artık e, belirtilmiş durumda. Biliyoruz ki teknolojinin, internetin, dolayısıyla sosyal medyanın değişimi, gelişimiyle birlikte ilgili bazı alanlarda da alışagelmişin dışında değişmeler olmaya başladı. Bu alanlardan birisi de hiç şüphesiz ki reklamcılık faaliyetleri olmuş durumdadır. E, Bundan seneler öncesini düşündüğümüzde sadece radyolarda, panolarda, sonrasında ise televizyonlarda görmeye alıştığımız reklamlar artık neredeyse akıllı cihazlar sayesinde ceplerimizden ve karşımızdan e, sosyal medya dahil olmak üzere sürekli karşımızda e, oluyor bir halde görüyoruz. Sosyal medyayı kullanmaya başladıktan sonra da spontane bir süreçte fenomen olan kişilerin yanı sıra bir gelir amacıyla, e, sebebiyle özellikle fenomen olan kullanıcıların da mevcut olduğunu biliyoruz. Bu kişiler kullandıkları ve keşfettikleri ürünleri sosyal medya üzerinden takipçileriyle paylaşıyorlar ve e, influencerlar firmalar için önemli bir reklam kapısı e, haline gelmiş durumdadır. Durum böyle olunca da Almanya, biliyoruz ki sosyal medya ile ilgili önemli kararları bulunduran bir ülke. E, bu kararlardan birisi de sosyal medya fenomenlerine yönelik olarak son günlerde ortaya çıktı. E, ve artık mahkemenin aldığı kararla birlikte fenomenlerin sosyal medyadan önerdikleri ürünlerin hangi şartlarda reklam olduğunun belirtilmesi gerektiğinin sınırı da çizilmiş durumda. E, son haberimizi paylaşıyorum sizlerle. E, Singapur halka açık alanlarda robot devriyelere görev verecek. E, biliyoruz ki zaman zaman yine aslında Endüstri dört sıfır ve robotlarla alakalı bazı haberlerimize yer veriyorduk. Bunlarla ilgili ilginç bir haber de Singapur'dan bu hafta bültenimize girdi. E, son derece sıkı kurallara sahip olan Singapur, insanların bu kurallara uyup uymadığını takip edebilmek için farklı bir yönteme başvuracağını bu hafta içerisinde açıkladı. Bu husus için geliştirilen robot Xavier adında kalabalık alanlarda insanların davranışlarını izleyerek gerektiği durumlarda polis memurlarını bilgilendireceği paylaşıldı. Kalabalık alanlara yerleştirdiği güvenlik kameralarıyla biliyoruz ki Singapur aslında e, çok ünlü bir ülke. Hatta son haftalarda yaptığı açıklamayla bu kamera sayısını iki yüz binin üzerine çıkartmayı da planladıklarını açıklamışlardı. İnsanların kurallara, yasalara ne kadar uyup uymadığını kontrol etme konusunda bir hayli takıntılı olan ülkede yeni bir uygulama Xavier adlı robotla birlikte de başlatıldığını bir, e, artık öğrenmiş durumdayız. Yayalara, araçlara, kaldırımlara karşı dikkatli olabilmesi için gelişmiş sensörlerle donatılmış üç yüz altmış derecelik A R e, ve düşük ısılı kameralarla birlikte geliştirilmiş yapay zeka teknolojisine sahip Xavier adındaki robotlar önümüzdeki üç hafta boyunca aslında Singapur'un en kalabalık meydanlarından biri olan Toa Payoh Central'da devriyeye çıkacağı bilgisi yine paylaşıldı.
Ee, Burada Xavier adlı robotun e, insanların kovid on dokuz salgınına, tedbirlerine karşı dikkatli olup olmadığını, Singapur kurallarına aykırı sosyal davranışlar gösterip göstermediği gibi hususlara dikkat edecek. Gerekli durumlarda görüntüleri kayıt altına alarak kendi üzerinde bulunan ekranları üzerinden bildirim yapacak. Aynı zamanda bu robot e, farklı durumlar oluşması konusunda da bunları tespit ettiğinde de yine komuta merkezini uyararak resmi kurumları devreye sokacağı bilgisi paylaşılmış durumdadır. E, bu haftaki e, teknoloji gündemimiz bu şekildeydi Şenol Bey. Teşekkür ediyorum.
Evet, DijitalBiz Dergisi Editörü Samet Bayrakçı'ya aktardığı değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere Samet Bey. <clears throat>